Merhaba arkadaşlar, ismim Ayşe, soyadım Aktürk. Kozan Halk Eğitim Merkezi öğretmeniyim. Bugün sizlerle fen bilgisi dersinde ışığın yayılması konusunu göreceğiz. Bir kaynaktan çıkan ışığın her yönde ve doğrusal bir yol izlediğini sizlere anlatacağım. Ve bunun da nasıl gerçekleştiğini arkadaşlar yapacağımız etkinliklerle öğrenmiş olacağız. Işık çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan bir enerji türüdür. En önemli ışık kaynağımız güneştir. Peki güneş dışında başka ışık kaynağı var mı? Bir düşünün. Ve güneşin veya başka bir kaynağın ışığının nasıl yayıldığını merak ediyor muyuz? Şimdi ışık kaynakları ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir doğal ışık kaynakları var, bir de yapay ışık kaynakları var. Öncelikle doğal ne demek, yapay ne demek sizlere bunu öğreteyim. Doğal kendiliğinden olan, yapay ise insanlar tarafından üretilen arkadaşlar. Kendiliğinden ışık yayan cisimlere doğal ışık kaynakları, insanlar tarafından üretilen, belli koşullar sağlandığında ışık veren cisimlere de yapay ışık kaynakları deniyor. Mesela güneş bir doğal ışık kaynağıdır değil mi? Kendiliğinden ışık yayar. Akşam mesela güneş olmadığında ne çıkıyor arkadaşlar? Yıldızlar çıkıyor. Tam güneş kadar olmasa da biraz da olsa ne yapıyor? Dünyamızı aydınlatıyor değil mi? O da aynı şekilde bir doğal ışık kaynağı. Yağmurlu havalarda birçoğumuzun korktuğu şimşek var değil mi? Ortaya ışık parlayıveriyor hemen. O yine aynı şekilde arkadaşlar doğal bir ışık kaynağı. Evet, ateş böcekleri var arkadaşlar. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Gördüyseniz çok şanslısınız. Çok güzel bir varlık. Görmediyseniz arkadaşlar umarım en kısa <laughs> sürede görürsünüz diyeyim. Genellikle böyle bitkilerde oluyor arkadaşlar. Ormanlık alanlarda, ağaçların üstünde filan. Böyle elinize aldığınızda arkadaşlar kuyruk kısmında sanki bir ışık topu varmış gibi ışık yayıyor arkadaşlar. Ve uzaktan baktığınızda böyle 5-10 tanesi bir aradaysa böyle sanki orada bir ışık topu varmış gibi etrafa ışık yayıyor arkadaşlar. Yine ateş böceği de doğal bir ışık kaynağıdır arkadaşlar. Peki yapay olanlar hangileri? Akşam olduğunda ne yapıyoruz? Güneş gidince hemen lambaları açıyoruz değil mi? Odalarımızı, evimizi, çevremizi aydınlatmak için. İşte arkadaşlar lamba yapay bir ışık kaynağı. Veya elektrikler kesilince hemen ne yapıyoruz? Bir mum arayışına giriyoruz değil mi? Hemen mumu yakınca oh be diyoruz. Etraf aydınlanıyor. İşte mum bir yapay ışık kaynağı arkadaşlar. Veya özellikle köylerde komşudan komşuya giderken hemen elimize bir el feneri alıyoruz değil mi? Önümüzü aydınlatsın, yolumuzu aydınlatsın, önümüze ne çıkıyor görelim diye. El feneri arkadaşlar yapay bir ışık kaynağı. Peki yapay ve doğal ışık kaynağını öğrendiğimize göre etkinliğimize bakalım. Floresan lambası var, el feneri var, yıldız var ve meşale var arkadaşlar. Bunların doğal mı yapay mı olduklarını düşünelim.
Floresan lambası arkadaşlar insanlar tarafından yapıldığı için yapay. El feneri yine aynı şekilde arkadaşlar insanlar ürettiği için yapay. Yıldızlar doğal değil mi? Kendiliğinden ışık yayıyorlar. Meşale insanlar yaptığı için arkadaşlar yapay bir ışık kaynağı. Peki ışık nasıl yayılır? Işığın izlediği yolu gösteren çizgiye ışık ışını denir. Işık ışınları doğrular boyunca yayılır. Yani doğrusal bir yol izler arkadaşlar. Bir ışık kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşmadığı sürece her yönde doğrular boyunca yayılır. Mesela odanın tavanında yanan ampulü düşünün arkadaşlar. Açtığınız zaman ne yapıyor? Odanın her tarafını, her köşesini aydınlatıyor değil mi? Bu da bize ışığın her yönde yayıldığını gösterir. Bütün ışık kaynakları arkadaşlar doğal ve yapay oluşları fark etmiyor. Ne yapar? Çevremizi aydınlatır. Bir güneş de çevremizi aydınlatıyor. Akşam olunca lambada doğal ve yapay oluş fark etmiyor. Yaydıkları ışık sayesinde varlıkları görmemizi sağlar. Mesela güneşli bir günde ormanlık bir alana gidin arkadaşlar. Ağaçların arasından süzülen ışık ışınları çizgiler boyunca yayılır değil mi? Sanki oradan ağaçların arasından gelen ışıklar bir çizgiymiş gibi hissederiz. Işık hüzmesi olarak tanımlanan bu ışık ışını demetleri ışığın doğrusal yayıldığını gösterir arkadaşlar. Mesela yanan bir mum düşünün ve düz bir boruyla arkadaşlar bakın. Karşısına geçip bakın. Ne yaparsınız arkadaşlar? Mum ışığını görebilirsiniz. Ama kıvrımlı bir boruyla bakın arkadaşlar, mum ışığını görebilir miyiz? Göremeyiz. Bu olayda ışığın doğrusal yayıldığının göstergesi arkadaşlar. <laughs> Biz bunu evde kızımla birlikte elektrik süpürgenin borusuyla denedik. Siz de herhangi bir materyal bulamazsanız o şekilde deneyebilirsiniz. Mesela bir mumu yakın arkadaşlar. Elektrik süpürgesinin borusunu alın. Dümdüz hale getirdiğinizde ne yapıyorsunuz? Mumu görebiliyorsunuz. Ama böyle birazcık kıvırmaya çalışın. Kıvrımlı hale getirin. O mum ışığını ne yapıyorsunuz? Göremiyorsunuz. Ağaç içinde mesela ormana gitmenize gerek yok arkadaşlar. Güneş batarken bir ağacın arkasına geçin. Dalları olan bir ağacın arkasına. Böyle güneş ışınları ne yapar arkadaşlar? O ağaç dallarının arasından size doğru gelir. Sanki bir çizgiymiş gibi. İşte bu ışığın doğrusal yayıldığının göstergesi arkadaşlar. Burada bir etkinliğimiz var. Birincisini ben çizdim. Mesela el feneri. Çıkan ışığın izlediği yollar nereye gider? Her yeri aydınlatır değil mi? Mesela arabanın farı, masa lambası, güneş. Bunları sizin düşünmenizi istedim.
Nasıl ışınlar çıkar? Bunu bir düşünün arkadaşlar. <clears throat> Burada da yüzeyler var arkadaşlar. Mum ışığının görülebildiği düzenekler. Birinci düzenek, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Şimdi bunları da görebiliyor muyuz? Ona bakalım. Birinci düzenekte mum ışığı görülür. Değil mi? Doğrusal bir boru çünkü o. İkincide de görebiliriz. Neden? Orada da doğrusal bir çizgi halinde düşünürsek. Üçüncüde ne var arkadaşlar? Kıvrımlar var. Göremeyiz. Dördüncüde yine aynı şekilde kıvrımlar var. Göremeyiz. Beşinci yine aynı şekilde arkadaşlar. Altıncı da yine aynı şekilde kıvrımlardan dolayı göremeyiz. Çünkü ışığın arkadaşlar doğrusal bir yol izlemesi gerekiyor. Burada da son olarak arkadaşlar <clears throat> şuna dikkat edeceğiz. Çıplak gözle ışık kaynaklarına bakmak veya ışık kaynaklarını doğrudan göze tutmak arkadaşlar göz sağlığımızı bozabilir. Buna dikkat edelim. Umarım <clears throat> faydalı olmuşumdur. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar.